Ülke gündemini soruyoruz. Ülke sorunları soruyoruz. Türkiye'nin en büyük sorunu nedir? Ülke durumu nasıl abi? Memnun muyuz?
Ülkenin durumu, ülkemizin durumu şu anda sıkıntılı yani. Bunu memnun desek de demesek de ama tabii ki Türkiye'nin
Nasıl düzelir arıyoruz? Yani burada eleştiriden ziyade nasıl düzelir?
ya nasıl düzelir?
Yanlış gidenleri uyarmak açısından.
Yani nasıl düzelir? İşte çok çalışmamız gerekiyor. Artı güvenmemiz gerekiyor. Harcamalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu bireysel anlamda mı söylüyorsunuz?
Bireysel anlamda genelinde de zaten dünya, yani Türkiye genelinde de işte yeni kısıtlamalar olacak inşallah.
Evet.
Boş harcamalardan kaçınacağız. Kalkınma, çalışma, ne bileyim işte bu tür şeyler yoksa yani gündemi nasıl değiştirebilirsiniz ki? Dört bir tarafımız ateş çemberi. Yani
İstanbul Sözleşmesi'nin iptaliyle ilgili ne, ne düşünüyorsunuz?
ya İstanbul Sözleşmesi'nin iptali bir kere o bizim kanayan yaramız. Yani sözleşme iptal olmayabilirdi. Yani yapılmayabilirdi. Bir sözleşme var ama ne yapılırdı? Kadınlarla ilgili olan şey ya günde bir kişi, iki kişi, üç kişi ölüyor yani. Her gün bir kadın, iki kadın öldürülüyor. Karşı caydırıcı bir şey yok. Ya düşünün yani ölen benim karımsa belki de senin kız kardeşin. Doğru mu? Cenab-ı Allah bile kadınlara özellik vermiş, cenneti vermiş ama biz öldürüyoruz. Bunun iyi niyetlerini anlatmıyoruz. Yani ne din adamlarımız, ne okulda öğretmenlerimiz, eğitim düşüklüğü var. Ha şimdi Ramazan gelecek, işte Ramazan'da oruç neyi bozar bunu anlatırlar. Acaba topluma nasıl fayda oluruz? Çünkü biz sosyal bir varlığız. Sosyolojinin, psikolojinin, edebiyatın, sanatın, insanların kafasını geliştirmediğimiz sürece bir şeyin sahibi olamayız yani. Sonuç bu. Sonuç bu ya. Sonuç bu. Öldürme sanki çok özel bir şeymiş. Namus da namus kime göre namus? Kadına namus da erkeğe namus yok mu? Namus nedir? Namus bacak arası mı? Hayır. Yani affedersiniz. Değil. Namus kalp ve beyindir yani. Kalbin ve aklın. Budur yani. Yani biz kimiz ki yani neyi temizliyorsun? Evlenmekte hak, ayrılmakta hak. Bunları en çok da din adamlarına düşüyor ama ne yazık ki bu ülkede yüz altmış bin sade devletin baktığı var. Din adamlarımız var. Ha buna karşı mısın? Hayır, olabilir. E bunun dışında en az bir iki yüz binin üzerinde de dışarıda çeşitli e, şeyler var. Cemaatler, şunlar bunlar var. Hiç mi bunlar anlatılmıyor? Anlatılmaz çünkü bir zihniyet değişmesi lazım.
İdeolojik olarak da onlar İmam Hatipler kapatılsın diyenler var.
Hayır, hayır.
Yani bunlar da var.
Ya şimdi şöyle, İmam Hatipler kapanması,
Düşmanca bir tavır da sergileniyor aynı zamanda yani.
ya şimdi ya Diyanet üzerine oynanan var ama Diyanet üzerine düşeni yapmıyor.
Diyanet üzerine oynanan şeyler var.
Gerçek, gerçek bize İmam Hatipli yetiştirelim. E filan efendi, filan efendi, filan hazret. İyi de bu hazretten bu kadar çok bu dünyada var da neden Arap ülkelerinin durumu böyle? Neden yani? Siyaset, politika yığmayacağız. Biraz da halka bakacağız. Demek ki bir şey vermemişler.
Bir şey vermemişler. Yani hiçbir şey yok ortada.
Gençleri nasıl buluyorsunuz? Yani bu anlamda eleştirinizi anlıyorum da Z kuşağı dedikleri bir tabir var. Ee, bunların eğitimle çözülebilecek bir şey mi yoksa elden kaçtı mı? Bu bir, bir nesil kaçtı mı elden?
Yok, kaçmadı. Neslimize güveneceğiz. Neslimizi iyi yetiştireceğiz. Ama biz hala elli yıl, altmış yıl önceki şeylerle, e, neydi onun adı, çocuklar, metörle çocuklarımızı eğitmeye çalışıyoruz.
Metotlarla mı yapıyoruz?
Hayır, yanlış. Onlar bizi geçti bu çocuklar. Ben de bir öğretmenim, onu da söyleyeyim. Kendi, ben bir sosyoloğum. Yani bir çocuğu önce anlaman lazım. Onun dünyasına girmen lazım. Ama yok, bizde her şey ya yasak, ya ayıp, ya günah. Bir şeylerle kap kapatıyoruz. Hayır. Z kuşağı dünyamız artık o değil. Ya bakın artık insanlar dünyayı geçtik. Ne yapıyor? Uzayda yerleşim yerleri arıyor. Mantıklı düşüneceğiz. Bizim çocuklarımız önü niye kapanıyor? Neden de hala kız erkek ayrımı neden var? E işte bakıyoruz bazı okullara gidiyoruz. Kızlar ayrı oluyor, oğlan ayrı. Bunlar ne? Hangi zihniyet? Bu zihniyet bitti. Elhamdülillah Müslümanım ve de Türk'üm. Müslümanlığımla da şeref duyuyorum. Bosna'ya bile gittik zamanda. Söylemeyeceksin ama söylüyorum burada. Ama bunun bir gayesi var. Ne oldu kardeşim? Alın bakalım. Alın işte adam Kudüs'ü başkent yapıyor ve en çok destekleyen de Müslüman ülkeleri. Ya bir şey var yani. Bunda var bir şey. Ya bir şey artık kurcalanması gerekiyor. Cenab-ı Allah ne diyor? Ben size akıl verdim. Mantığınıza uyuyorsa yapın. Ama uymuyorsa yapmayın diyor yani. Bir günahı bile ne diyor? Affedeceğim diyor. Yaptığın hatayı. Ama biz hala elli yılda Kur'an bize uzayı gösteriyor, ileriyi gösteriyor ama bize anlatanlar hep geçmişi anlatıyor. Ya yeter. yedi yaşımdan beri giderim Cuma'ya, bilmem nereye. Hep aynı şey dinledim. Hiçbir şey yok. Ama din, ya bir Kur'an'a bir bakın ya. Felsefe.
Din, dini güncelleştirilemiyor e, mu diyoruz?
Ya hayır, niye güncelleşme? üç beş kişinin tek elinden çıkarmamız lazım. Bakın işte İslam ülkemize bak, hep kişilerin elinde olan bütün devletler yıkıldı. Doğru mu? Ya bunu ayıracağız artık. Mantıklı düşüneceğiz. Din bizim ibadet. Peygamber Efendimizin hayatına bakıyorum. Ondan sonra diğer Hazreti Ömer, Hazreti hepsine bakıyorum. Adamların bir çulu bile yok. Hep Allah için çalışıyor. E peki şimdikiler niye milyarder, trilyoner, uçaklarla gidiyorlar? Onu bunu bırak ya. Adam şurada bir sarayda bir şeye denk geldim, şey vermeyeyim. Adam hep arabalar çereko cipler. Bir buçuk, bir buçuk, iki milyarlık arabalar. Ya kardeşim, ya bir şimdi dur. Dini meslek yaptılar. Bundan kurtulmazsak bu ülke düzelmez. Bir daha söylüyorum. Elhamdülillah Müslümanım. Bir Müslüman doğduğum için de. İnşallah Peygamber Efendimizin şefaatinden, ailesinden oluruz öbür tarafta. Ama bu tür insanlarla, varlıklarla değil. Artık kafamızı kaldıracağız. Kişilere ne veriyoruz? Çocuğa da çocukları veriyoruz. Bunlar ne veriyor ki? Araştırın, yüzde doksanı ya ilkokul mezunu, okuma yazması olmayan bile var. Ama çıkıyor diyor televizyon benim şu kadar müritim var diyor. Ya buna da karşı değilim. Hadi tamam, Mevlana gibi insanlar olsunlar. Gerçekten İslamiyet'in şeyini versinler. Ama yok yani arkadaşlar, eleştirmekten öte biz kendimizi eleştirmezsek Bir şey bulamayız.
Evet. Bireysel kalkınmanın, bireysel eğitimin, bireysel ekonomi.
Eğitim, bireysel kalkınma, Z kuşağı dediğimiz çocuklar, onlar Z'yi de geçtiler.
Evet.
Onlarla ben öğretmenim işte biliyorum. O kadar zekiler ki ama ön herkes kapatmaya çalışıyor. Hayır kardeşim. Görüyorsun işte. Muhalefet muhalefet yok. İktidarda sıkıntılar var. Her türlü şey var. Niye yok? Neden? Bir düşünebilir misin? Amerikan başkanı çıkıyor. Diyor ki ben diyor artık diyor hani şeylerle yapmayacağım. İçeriye müdahale edeceğim. Herhangi bir parti desteğiyle yıkacağım. Ya iyi de arkadaş. Mavi denizden mi vazgeçeceğiz? Aklına vazgeçebilir misin?
Abi vatandaş.
Suriye, Irak'tan vazgeçilebilir mi? Mavi vatandan geçebilir misiniz? Geçemezsiniz. Neden? Çünkü dibinde bölmek için bir sürü şey. Ben Doğu kökenliyim. Bir daha söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyen ilkesinin arkasındayım.
Parti kapatmalar nasıl buluyorsunuz efendim?
Ya kar, kapatacaksın kardeşim ya. Alın işte. İtalya'ya bakın, İspanya'ya bakın. Değil mi? Bir sürü kapanış yeri var. Nasıl kapatılmış? Adam bir terörü bırak onu. Bırak içinde eylem yapmayı. Terörü kınamadı diye parti kapatılıyor. Kapatacaksın kardeşim. Kapatmazsan yoksa parça parça olursun. İşte denedik. Ne oldu? İyileştirme edildi, bilmem ne oldu. Kobaniler şunu bunlar hep gördük. Ne oldu sonuç? Çukur şehrine gitti. Ben de devletim demeye başladılar. Lütfen. Yani orada Kürt mürt yok kardeşim. Kürtlerin de aslı gerçek Türktür. Sümerlere kadar dayanır. Ama bunu bir İngiliz oyunu Yahudi İsrail anlaşmasıyla götürüyorlar işi. Ama biz bunu uyanmamız lazım. Çocuklarımıza, insanların rengi için değil mi? Dinimiz de öyle diyor. Ben sizi diyor kavim kavim yarattım diyor. Demiyor mu? Arkadaşlar öyle demiyor mu? Kavim kavim yarattım ben sizi diyor. Ne demek bu? Renk renk yarattım diyor. Ama birbirinizi sevin. Doğru mu?
Doğru hocam. Teşekkür ediyoruz.
Yani ben teşekkür ederim. Umarım ufak da olsa bir katkımız oldu.
Çok faydalı istifade, istifade ettik efendim.
Rica ederim. Hadi kolay gelsin.
Sevgili öğretmenim, saygılar efendim.
Sağ olun.